Yapmış olduğumuz işlem partikül ve katalizör temizliği. Partikül filtresi ve katalizör tıkandığında gazlar içeriden dışarı çıkamaz, basınç ve ısı dengesi bozulur. Buna bağlı olarak ilk etapta turbo, E G R valfi, enjektörler ve sırasıyla motor aksamı zarar görür. Filtreler tıkandığında aracın çekişi düşer, yanmamış yakıt kokusu gelir, yakıt sarfiyatı artar, motor dengesi bozulur ve sesli çalışmaya başlar. Start stop devre dışı kalabilir, duman atmaya başlar. Partikül ve katalitik konvertör temizlendiğinde bu durumlar ortadan kalkar.
iki bin on dört model Audi A dört aracın partikül temizliğini yapıyoruz. iki bin on beş model Jetta aracın partikül ve egzoz temizliğini yapıyoruz. iki bin on bir model Fiat Doblo aracın partikül ve egzoz temizliğini yapıyoruz.
Değil mi?
Volkswagen Transporter aracın partikül temizliğini yapıyoruz.
Mercedes Sprinter aracın dizel partikül filtresi ve egzoz sistemini temizliyoruz.
iki bin on iki model Opel Astra aracın D P F temizliğini yapıyoruz. iki bin altı model Ford Focus aracın katalizör ve egzoz temizliğini yapıyoruz. iki bin on model Opel Astra aracın katalizör ve egzoz temizliğini yapıyoruz.